Sesimin ulaştığı herkese sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Sofra T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizler için muhteşem bir salatalık mezesi tarifiyle geldim. Oldukça pratik, iki dakikada hazırlayabileceğiniz bu muhteşem tarifi kesinlikle denemenizi çok isterim. Özellikle et ve köftelerin yanına gerçekten çok güzel yakışıyor. Denediğiniz zaman bana hak vereceksiniz. Bu için gerekli olan malzemelerimiz yarım kilo ben salatalık kullandım. Salatalıklarımızın taze ve kıtır kıtır olmasına dikkat edelim lütfen. Bu arada salatalıklarımızı halka şeklinde ince ince doğrayalım. Malzeme listesini kişi sayısına göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, kanalımda düzenli olarak video yayınlamaya çalışıyorum. Önceliğim herkesin evinde olan malzemelerle kolaylıkla yapabilecekleri tarifler. Tariflerimi elimden geldiğince detaylı anlatmaya gayret ediyorum ki yemek yapmaya yeni başlayanlar da kolaylıkla yapabilsinler. Salatalıklarımızı doğradıktan sonra damak tadımıza göre üzerine tuz serpiştirelim. Güzelce karıştırdıktan sonra salatalıklarımızın suyunu salması için on beş dakika kenara alalım. Bu arada biz de salatamızın sosunu hazırlamaya geçelim. Uygun bir kaba bir yemek kaşığı nar ekşisini ilave edelim. Daha sonra üzerine bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı isot, bir tatlı kaşığı da sumak ilave edelim. Bir diş rendeden çekilmiş sarımsak, yarım çay bardağı da zeytinyağımızı ilave edelim. Bu arada seviyorsanız bir çay kaşığı da karabiber de ilave edebilirsiniz. O da gerçekten çok güzel yakışıyor. Daha sonra malzemelerimiz birbiriyle özdeşleşinceye dek güzelce karıştıralım. on beş dakika dinlenen salatalıklarımız gördüğünüz gibi suyunu saldı. Hemen süzgecimizi alalım ve suyundan arındıralım. Salatalıklarımızı süzdürdükten sonra sosunu ilave edip çok bekletmeyin arkadaşlar. Çünkü bekletirseniz salatalıklarınız zaman geçtikçe sulanacaktır. Bu da baharatların salatalıklardan ayrılmasını ve lezzetini kaybetmesini sağlayacaktır. Bu işleme lütfen dikkat edelim. Salatalıklarımızı süzdürdükten sonra kabımıza alalım. Daha sonra hazırlamış olduğumuz sosumuzu güzelce karıştırdıktan sonra salatalıklarımızın üzerine ilave edelim. Güzelce harmanlayalım. Sosumuzun salatalıklarımızın her tarafına geçmesini sağlayalım. Tadım testine geçelim arkadaşlar. Ben şöyle sosuna ekmeğimi bandırıp afiyetle tüketiyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Oldukça pratik. Herkesin evinde olan malzemelerle beş dakikada ortaya harika bir lezzet çıkartabilirsiniz.
Lokantalarda minicik kaplarda gelen o muhteşem meze tarifini sizlerle paylaştım. Umarım beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayalım lütfen. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Farklı yemeklerde, farklı tatlarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.